Bastım hocam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, elli altı yıldır bu camideyim acizane. otuzu görev gerisi emekli. Bu camiye en fazla ibadet yapma, namaz kılma, bu yüce Selimiye'yi görmeye gelir. Yurt içinden, yurt dışından, dünyanın her tarafından. Bu camiye gelenler de illa ve illa birçokları hep dua ederler, dua isterler. Sebebi de şöyle, bu mübarek cami Peygamber Efendimizin işaretiyle Edirne'ye yapılan cami olduğundan dolayı Peygamberimizin işaretiyle yapılan camide hayırlı bereket vardır, dualar kabul olunur duygularıyla burada dua yaparlar, dua isterler. Mesela ziyaretçiler gelirler, kimisi anneme babama dua et hocam derler, kimisi çocuklarıma dua et hocam derler, kimisi hastamız var hastamıza dua et hocam derler. Ama dua illa da hocanın yaptığı dua değildir. Her Müslüman, her Allah'ın kulu yapabildiği kadar yaptığı duadır. Aa, şimdi buraya ziyarete gelip de otuz kırk yıl sonra tekrardan gelerek ben bu camide ibadet yapmıştım, dua etmiştim. Allah dualarımızı, ibadetlerimizi, adaklarımızı, niyetlerimizi kabul etti, dualarımız kabul olundu diyenlere çok rastlıyorum. Kardeşlerim, bu camide çünkü Peygamber Efendimizin işaretiyle yapıldığından dolayı tar- yani ibadete açıldığı tarihten günümüze kadar dört yüz elli yıldan beri, beri halk arasında bilinen bilinmeyen hak dostları, velileri, erenleri, enbiyaları, evliyaları illa gelmiş bu camide namaz kılmışlar, dua etmişler, ibadet yapmışlar. Allah onların duaları, ibadetleri, yüzü suyu hürmetine belli ki bütün ehli iman, ehli İslam'ın dualarını kabul ediyor inşallah. Allah cümle Müslümanların dualarını kabul eylesin.
Amin.
Ehli imane iki cihan saadeti versin.
Amin.
Vatanımıza, milletimize, devletimize zeval vermesin.
Amin.
Bu Selimiye yapanlar, yaptıranlar, sebep olanlar, gelip geçenler, konan göçenlere Allah iki dünyanın mutluluğunu versin.
Amin.
Bu caminin kapısında koca Mimar Sinan'ın duası yazılı. Diyor ki bu mabedin kapılarından içeri geçenlere Allah iki dünyanın mutluluğunu versin. Ne demek? Dünyada mutlu bir ömür yaşasın, ahirette Allah'ın rızasını, cennetini, cemalini kazansın manasını taşıyor. Allah cümle ehli imana bu duaları kısmet eylesin inşallah. Kardeşlerim, Yusuf Karabıyık Cengelci yazıyorsunuz YouTube'a.
üç yüzün üzerinde videoya yükleniyor bilgileri Edirne'nin bütün tarihi eserleriyle beraber. Vatanımızı, milletimizi temsil eden nice din adamları, devlet adamları, paşaları, hak dostları, velileri hepsinin anılarını dinleyeceksiniz bu YouTube'da. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.